Senin için. Şey videolarına bayılıyorum ya. Gerçekten sabahın altında kalkıp işe mi gidiyorsunuz?
Oha.
İşe on dakika geç kaldınız diye patronunuzdan azar mı yiyorsunuz? <laughs> Özür dilerim patron <laughs> falan.
Oha.
Ne, nasıl bir beklentileri var? Ha, tam olarak ne bekliyorlar bizden? Hani ne olmamız gerekiyor? Hani hepimiz milyoner mi oluyoruz? Hepimiz milyarder mi oluyoruz? Ne yapıyoruz? Hepimiz şey mi? Girişimci mi oluyoruz? Hepimiz direkt olarak hepimizin milyarlık şirketleri mi oluyor? Yani ne yapmamız lazım? Hani, hani nasıl oluyor? Hani mantı, mantığı anlamıyorum ben yani.
Mantıklı.
Herkes milyarder oluyor. Herkes milyarder olunca diğer işleri kim yapıyor? Şaksi hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Hmm. Sabah dört otuzda kalk, on beş litre su iç. Otizmle eşek ticaretine başla. <laughs> Ay ay. Çok rahatsız edici ya. Çok rahatsız edici bir herif ya.